Doğum günün kutlu olsun Sezgi Özün. Yeni yaşın mutlu olsun Sezgi Özün. Üfle anneciğim.
Yap kızım. Hadi.
Bir dilek tut gerçek olsun Sezgi Özün.
Hadi.
Piyano çal güzel güzel kızım.
Yap Sezgi Özün. Sezgi Özün. Sezgi Özün. Hadi üf yap.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın Sezgi Özün. Anneciğim üfle, üfle.
Üfle, üf yap hadi.
Üf, üf, üf. Üfleyelim mi? Hadi bir, iki, dilek tuttun mu? Başla. Üfle. Üfle kızım.
Aferin alkış.
Alkış. Güçlen, güçlen bakayım, güçlen. Aferin sana anneciğim.
Doğdun Sezgi Özün, iyi ki doğdun Sezgi Özün, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Sezgi Özün.
Dün Sezgi Özün, iyi ki doğdun Sezgi Özün. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Kızım üf yap, üf yap hadi, üf yap, hadi.
Üfle, üfle anneciğim. Parla hilal ve yıldızım, parla benim güzel kızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla bir yaşındasın. Da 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 dam, da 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 dam. Woo! Ah hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı.
Salla.
Geleceğe. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet'tir. yirmi dokuz Ekim özgürlüktür. yirmi